Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Teknopark başvurusu nasıl yapılır konusu. Teknopark nedir? Teknopark'a niye girilir? Teknopark'ın teşvikleri nelerdir? Zaten bu aşamaya kadar geldiyseniz muhtemelen bu konularda bilgi sahibisinizdir. Belki yine bu konuları anlatan başka bir içerik paylaşır olurum. Şu anda yapacağım işlem ilk başvuru, yani ön başvuru. Bu başvuru ile birlikte Teknopark yönetimi bizi bir incelemeye tabi tutacak. Zaten biraz sonra vereceğimiz bilgilerin ne kadar az olacağını sizler de fark edeceksinizdir. Çok kısa bilgiler gireceğiz. Asıl ciddi ciddi adım atılması gereken süreçler bu ön başvuru onaylanırsa olacak olan süreçler. Bu video içeriği ön başvuruyu nasıl yapabiliyoruz konusuyla alakalı. Türkiye'de birçok Teknopark'ın yapısı, işleyişi aynıdır. Ben Teknopol İstanbul üzerinden anlatacağım. Siz başka bir Teknopark'a başvurduğunuz zaman da, bu arada Teknopol ya da Teknopark kafanızı karıştırmasın. İsimler farklı olabilir. Günün sonunda yapı aynıdır. Teknopol İstanbul, İstanbul Pendik Ahmet Yesevi Mahallesi'nde olan bir teknoloji geliştirme bünyesidir. Bu arada bu Teknopark çok karıştırılıyor. Onun da bilgisini vereyim. Pendik'te Teknopark denilince ilk akla Kurtköy'deki Teknopark geliyor. Halbuki burayı çok fazla kişi bilmiyor. Bu vesileyle de Teknopol İstanbul'un da reklamını yapmış olayım. Teknopol İstanbul'daki arkadaşlara da buradan teşekkürlerimi iletmiş olayım. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Eski arkadaşlardan Muhammed Bey olsun, Ender Bey olsun, yeni arkadaşlardan Şeyma Hanım olsun, Muratcan Bey olsun. Hepsi çok değerli arkadaşlar. Bu süreçlerde oldukça yardımcı oldular. Video içeriğime başlayayım. Teknopolistanbul.com ana sayfasındayız şu anda. Bakınız sağ üst tarafta başvuru butonu var. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Göreceğiniz üzere bütün gireceğimiz bilgiler bu şekilde. Tekrar söylüyorum, bu bilgiler bakın şurada da yazdığı gibi ön başvuru formu. Şimdi yavaş yavaş bilgilerimizi girelim. Adınız, soyadınız. Adım ve soyadımı yazdım. E-posta adresini istiyor. E-posta adresimizi yazdım. Telefon numarası istiyor. Onu da yazıyorum. Burada şirket numarasını da yazabilirsiniz. Kendi cep numaranızı da yazabilirsiniz. Ben kendi cep numaramı yazacağım. Ulaşmaları gereken bir durum olduğu zaman direkt bana ulaşsınlar diye. Ülke Türkiye. Şimdi firmam yok ya da firmam var. O default olarak burası aktif geliyor. Firma ünvanını, vergi dairesini ve vergi numarasını yazmanız gerekiyor. Eğer aktifte bir firmanız varsa buraya firma bilgilerinizi yazabilirsiniz. Yoksa firmam yok seçeneğini seçersiniz. Buraya da girişiminizin adını yazarsınız. E-Commerce için henüz bir şirket kurulmadı. O yüzden ben buraya şunu yazıyorum. Yazdım. Lütfen yerleşkeyi seçiniz diyor. Buradan Teknopark İstanbul seçiyorum. Yer almak istediğiniz bölüm diyor. Ön kuluçka bölümde yer alacağım için burayı seçiyorum. Böyle bir bilgi var. Okuyalım. İş fikri ya da hayata geçirmek istediği bir projesi olan henüz şirketleşmemiş girişimciler veya şirketleşmiş ancak bir yaşından küçük olan fikir aşamasındaki kabul almış girişimci kişi ya da girişimci gruplarımız ön kuluçka programında 6 ay süreyle yer alırlar demiş. Yani ya hiç şirket kurulmamış olacak ya da kurulduysa bile şirket bir yaşından küçük olması lazım. Yani şirket kuruluşunun bir seneyi doldurmamış olması lazım. Onayla diyorum.
Bu arada siz kuluçka ofislerini de seçebilirsiniz. Bakın burayı tıklayayım. Diyor ki iş fikri ya da hayata geçirmek istediği aşağıdaki kriterlere uygun bir projesi olan şirketleşmiş, 36 aydan küçük olan, yani 3 yılı doldurmamış ve şirketini Teknopark'ta kurmak isteyen fikir aşamasındaki kabul almış girişimci kişi ya da girişimci gruplarımız Kuluçka programına başvuruda bulunabilir demiş. Burada da bazı maddeler yer alıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Yine onayla diyorum. Bakınız burada bir de Ar-Ge ofisleri var. Burayı da tıklıyorum. Bölgede Ar-Ge veya tasarım faaliyetlerinde bulunmak isteyen yerli ve yabancı şirketler Teknopark'ta ofis kiralamak için başvuruda bulunabilirler demiş. Şirket kurulmadığı için ben ön kuluçka üzerinden devam ediyorum. Kiralamak istenen metrekare diyor. Buraya kiralamak istediğiniz metrekareyi giriyorsunuz. Ben buraya 15 yazayım. İstihdam edilecek personel sayısı, burayı 1 yazayım. Destek personel sayısı 1 yazayım. Kapsam dışı personel sayısı 1 yazayım. Siz buraya kendinize uygun rakamları girersiniz. Aşağı kısımda proje adınızı yazın diyor. Yazalım. Projeye ait bir kod belirleyebilirsiniz diyor. Yani bunu öyle sağdan soldan bulabileceğiniz bir kod değil. Şöyle bir kod. Bakın belirledim. Etecommerce ya da Etecom da diyebilirim. Böyle. Etecommerce şeklinde kod belirledim. Projenin sektörü yazılım. Yazılımı seçiyorum. Burada diyor ki geliştirecek ürün hakkında bilgi verin diyor. Şimdi ben içeriğimi yazdım. Çok kısa bir içerik oluşturdum. Bu kadar. Gireceğim bütün bilgiler bu şekilde. Şu alt tarafta KVKK metnini onaylıyorum. Gönder butonuna basıyorum. Proje başvuru talebinizi değerlendirmek üzere yönetimimize ulaşmıştır. İşleminizi tamamlamak için mail adresinize gönderilen linki onaylamalısınız. Kapat diyorum. Bu kadar. Şimdi başvurumuzu yaptık. Bir de mailimizi onaylayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir mail geldi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknokent Teknopark aday firma ön başvurusu şeklinde bir mail geldi. Videoyu durdurup içeriği okuyabilirsiniz. Hesabımı aktif et butonuna tıklıyorum. Ne diyor? E-mail adresiniz başarılı bir şekilde aktif hale getirilmiştir. Başvurunuz değerlendirilip en kısa sürede sizinle iletişime geçilecektir. Bu şekilde. Şu anda ön başvurumuzu yaptık. Bundan sonra ne olacak? Buraya kadar olan ki süreç, ön başvurumuzu yaptık. Artık bundan sonra Teknopark'tan gelecek cevabı beklemek durumundayız. Genelde onaylanır. Şöyle genelde onaylanıyor. Eğer Teknopark'ın istediği bilgiler doğrultusunda bilgilerinizi girdiyseniz, Teknopark'ın kabul edebileceği projeler arasındaysanız genelde kabul edilir. Ama bu garanti değildir. Kabul edilmeyebilir. Kabul edilirse size başka bir panel için şifre belirlemenizi isteyecekleri bir alan açılacak. Bir panel açılacak. Bu panelde hem şirketinizle ilgili, daha doğrusu projenizle ilgili bilgileri girebileceksiniz. Hem de Teknopark'ta yer aldığınız süre boyunca o paneli kullanıyor olacaksınız. Bu şekilde ondan sonra gönderdiğiniz bilgiler hakem onayına, yönetim kurulu onayına sunulacak. Eğer oradan da onay çıkarsa bütün bu süreçleri geçerseniz Teknopark bünyesinde kabul edilmiş olacaksınız. Artık bundan sonra da Teknopark avantajlarından da şirketinizin el verdiği sürece faydalanabiliyor olacaksınız. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bütün girişimci arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.